Sizlerle birlikte Hay Day'de elli sekizinci seviye nasıl olduğumu göstereceğim. Öncelikle e, Hay Day'de e, şunu söyleyeyim. Ben genel olarak hani seviye atlamayı Farm Pass sayesinde yapıyorum arkadaşlar. Farm Pass'ta şu şekilde en başta zaten iki tane, e, iki tane görev yapınca size burada ödül veriyor. X P veriyor. Yani bu şekilde bunu alarak da kazanabilirsiniz. Sondaki bu verilen X P'leri alarak da, e, seviye atlayabilirsiniz. Yani seviye atlamak bu şekilde daha kolaylaşıyor. Eğer Farm Pass'a para ödüyorsanız zaten üstteki avantajları da alabiliyorsunuz. Ee, ben şöyle yaptım. Bu iki tane görevi yaptım. Zaten üç tane şey veriyordu bana. Bu ayak izi mi ne bilmiyorum ama, e, ördeğin ayak izi veriyor. altı tane oldu ve beş tane bu, bunu almam için beş tane, e, ayak izi istiyordu ve ben de toplamda altı tane aldım bunu. E, evet arkadaşlar, şimdi elli sekizinci seviyede neler verildiğini göstereceğim. Öncelikle bize hayvan verildi arkadaşlar. E, kedi verildi iki tane. Yavru kedi, biri tekir yavru kedi, bir de sarı siyah yavru kedi verildi ve bunlar için de bir tane yuva verildi. Hemen bakalım buradan yuvalarına. Yavru kedi evi. Ee, otuz beş bin T L istiyor. Ee, yani gördüğünüz gibi, e, burada da şöyle baktığımızda burada ne kadar istediğini görebilirsiniz. Neler istediğini, hediye çeklerini. Evet arkadaşlar, şimdi, e, bunların yanında bana marul verildi. Marulla ne yapabileceğiz? Salata barı. E, salata barında salata hazırlamak için kullanılabilir marullar. E, üç saatte ektiğinizde, hani tarihte üç saatte oluyor bunlar. Fiyatını şu anlık bilmiyorum. E, o kısım haricinde salata barı verildi dediğim gibi. Ve oradan hemen bakalım salata barına. Burada yüz altmış beş bin T L. Bunu alıyorum şu an. Evet. Bir gün yirmi üç saate tamamlanıyormuş arkadaşlar. Şu an buna altmış beş tane elmas veremem. Çünkü elmaslarımı bir sonraki Halloween, e, şeyinde kullanacağım bu dekorasyonları almak için. Ben önceki Halloween şeyini almak için bayağı biriktirmiştim fakat, e, elmaslarımı bu vadi şeyindeki, e, saçma sapan şeyler için harcadım. Bitti yani elmaslarım. O yüzden yeterli, yani istediğim kadar alamadım bu ürünlerden. Ama yine aldım yani şunlarla falan. Ve zaten Hay Day'de, e, Greg habire bize ödül veriyor. O yönden iyi yani.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sushi barı almadım halen. Sushi barı almam gerekiyor. Daha almadım ama salata barı aldım şu an. elli sekizinci video için. Ee, salata barı için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Onun için de daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Hani salata barı e, sos makinesindeki gibi bir video çekmek istiyorum. O yüzden bu videoyu da çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hani elli sekizinci seviyede neler verildiğini göstermek için çektiğim bir video oldu bu da. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.